Allah Resulü uyarmış sallallahu aleyhi ve sellem. bin dört yüz yıl önce uyarmış. Ümmetim kadından, makamdan, paradan bozulur demiş. O yüzden ümmeti Muhammed'in önündeki hem siyasiler, hem bürokratlar, hem şeyh efendiler, hem cemaat liderleri, vakıf liderleri, vakıf başkanları hepsi de bu üç tehlikeye dikkat edecekler. Birincisi makamdır. Bu siyasiler içindir. Siyasiler bir makama geldiğinde, bürokratlar bir makama geldiğinde muhakkak ve muhakkak dikkat edecekler. Ee, haram paraya, haram kadına ellerini uzatmayacaklar. Onları gözlerine dikmeyecekler. Çünkü üstlendikleri yük halkın yüküdür. Bunu yaparken kendilerine para devşiriyorlarsa, kendilerine kadın devşiriyorlarsa en büyük hatayı, en büyük yanlışı yapıyorlar. Davalarına ihanet ediyorlar. Aynı şey cemaatlerin başındaki hoca efendilere, şeyh efendilere, üstadlara aittir. Onlar da bir cemaatin başına, başında hasbelkader görev yapıyorlarsa dervişlerinin paralarına, namuslarına, dervişlerinin mallarına, mülklerine gözlerini çevirmeyecekler. Asla ve asla kadınlara haram olarak kadınlara gözlerini çevirmeyecekler. Asla ve asla kendilerine siyasi bir atmosferde, siyasi bir alana gözlerini dikmeyecekler. Onlar insanlara din nasihat edecekler, din öğretecekler. Muhakkak ki haksızlıklara karşı, adaletsizliklere karşı, yanlışlıklara karşı da mücadele edecekler. Din onlara bu emri verir. Bir haksızlık varsa, bir adaletsizlik varsa, bir haysiyetsizlik varsa, bir şerefsizlik varsa onlarla mücadele edilmesi gerekir. Bunlarla mücadele ederlerken de bu vakıfların, cemaatlerin, tarikatların başındaki kimseler kendilerine dikkat edecekler. Kendilerinin önüne sunulan menfaatlere de dikkat edecekler. Tabiri caizse menfaatleri ellerinin tersiyle geriye edecekler. Alınlarının terini yiyecekler. Çalışacaklar. Az çok kendi çalışmalarının terini yiyecekler. Dervişlerden para toplamayacaklar. Cemaatten para toplamayacaklar. Kendi alın terlerini yiyecekler.